Arkadaşlar bugün hepinize selam arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bugün sizlerle beraber ee, biliyorsunuz böyle paket ıslak mendillere, yani şu pozisyonda ıslak mendillere diyorlar ki bunlarla çıkıyor. Şimdi elimde olanlarla deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Deniyoruz. Evet arkadaşlar, bir kameramı yansıtabileceğim bir şeye bakıyorum şimdi. Şurada bir şey yaptım yere. Onu da deneyeyim arkadaşlar sizlere. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi silmeyi siliyoruz. Asetonu daha fazla alıyorum. Gerçekten aseton var olması bir de öbür asetonla deneyeceğim, kirlenmiş. Devam. Arkadaşlar oluyor mu? Sadece boyası çıkıyor. Tam görünüyor mu bilmiyorum da boyası çıktı. Bakalım olmayacak gibi bunda. Bilmiyorum, ben sanki bir kere daha denemiştim, oldu galiba da. Bakalım bunda olacak. Arkadaşlar belki bunlar da olmuyordur, bilmiyorum. Deneyeceğiz sizlerle. Elimizde tek bundan var çünkü. Şu kapıyı kapatayım. Burada arkadan gelen sesler olursa çok çok özür dilerim. <clears throat> Bu arada yüzümün yarısı gözükmüş olan bir videom var. Yüzüm ama tam görünmüyor. Olmayacak gibi arkadaşlar, bilmiyorum. Hadi bakalım. Deneyelim gelelim. Olur diye düşünmüştüm. Olmadı. Her ıslak mendilde olmuyor galiba. Ve arkadaşlar bu şekil oldu. Yapacak bir şey var mı? Yok. Bunlar da olmuyor demek ki, deney başarısız da denilemez. Ama ben olur diye düşünmüştüm. Olmadı ya. Olmadı arkadaşlar. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz.